Hayatta her birimiz bazen bir yılı silmek isteriz. Kimi için bu kendi yaşadığı travmadır. Kimi için ise tüm dünyayı yakıp kavuran bir olay. En kötü yıl unvanını alacak tek bir yıl seçmek zorunda kalsak, takvimdeki hangi kötü tarihin üzerine büyük bir çarpı atardık? 1347 mi? Kara vebanın Avrupa nüfusunun yarısını yok ettiği yıl. Ya da 1914, İnsanlık tarihinin gördüğü en kanlı savaşlardan birinin başlangıcı. Belki de 2020, modern dünyanın gafil avlandığı, evine kapanıp kaldığı ilginç olan o yıl. Emin olun, bu dehşet verici seçeneklerin çok daha ötesinde bir tarih var. Tarihin kronolojisine baktığımızda kötü günler de az değil. 100 milyona yakın insanın hayatını kaybettiği, 1918'de yaşanan İspanyol gribi, 1816, tarım uzmanlarının yaz yaşanmayan yıl dediği dönem. Endonezya'daki Tambora yanardağı patladı. Tüm kuzey yarımküreye felaket getirdi. Ancak çok daha kötüsünü henüz duymadınız. Tarihçiler, iklim bilimciler, arkeologlar hepsi tek bir tarihte anlaşıyor. İnsanlık tam anlamıyla cehennemi yaşamıştı. Öyle bir yıldı ki gökyüzü yok oldu. Güneş 2 yıl boyunca küle döndü ve insanlar artık hayatta kalmak için birbirini yemeye başladı. Hançer TV olarak sizi tarihin 1500 yıl öncesine, takvimdeki o lanetli yıla götürüyoruz. O yıl yani 536 bir anda başladı ve yaklaşık 10 yıl sürecek bir karabasana kapı araladı. Olanları anlamak için dönemin bir tarihçisinin yazdıklarına kulak verelim. Güneş ay gibi parlıyor, ışığını yaymıyor, donuk, solgun bir tekerlek gibi gökyüzünde duruyordu. Bu şiirsel bir ifade değil, acımasız bir gerçeğin tanımıydı. Güneş gerçekten de kendini karanlığa bırakmıştı. Peki ya en büyük imparatorlukların yıkıldığı yıllar? Ya da dünya medeniyetini değiştiren savaşların yaşandığı anlar? Bunlar bile milattan sonra 536'nın yarattığı küresel ve kalıcı yıkımla kıyaslanamaz. Çünkü 536 yalnızca bir devletin veya coğrafyanın değil, tüm dünyanın dengesini sarsan bir yıl olacaktı. Bilim bu felaketin İzlanda'da veya Kuzey Amerika'da gerçekleşen devasa bir yanardağ patlamasından kaynaklandığını söylüyor. Patlama o kadar büyüktü ki atmosfere tonlarca kül ve toz püskürttü. Bu kül bulutu tüm kuzey yarımküreyi sardı ve güneşe adeta bir perde çekti. Bu durum yalnızca ışığı kısmakta kalmadı. Küresel sıcaklıkları da bir anda düşürdü. Sıcaklıklar son 2000 yılın en soğuk yılına ulaştı. Yaz aylarında bile hava sıcaklığı 1,5 ila 2,5 derece düştü. Düşünün, normal bir yaz gününde aniden sonbahara geçiş yapmış gibi. Bunun tek bir anlamı vardı. Mahsul yoktu. İrlanda'da dönemin kayıtları ekmek kalmadı, her şey kurudu diye yazıyor. Üstelik Çin'de gökyüzünün kızıla döndüğü ve kar yağışının yaz aylarında bile görüldüğü belgelenmiş.
Tarımsal çöküş doğal olarak bir yıkım zincirini başlattı. Kıtlık, açlık ve gıda için verilen vahşi mücadeleler. İnsanlar yiyecek bulmak için evlerini terk etti. Toplumsal düzen çöktü. Ancak 536'nın dehşeti burada bitmedi. Bu zayıflamış, aç ve soğuk dünyayı tarihin en büyük salgınlarından biri bekliyordu. Justinian vebası. Bu kara vebaya neden olan aynı bakteri türünün Yersinia pestis'in yol açtığı veba, fareler ve onlardaki pireler aracılığıyla hızla yayıldı. Ancak 536'nın getirdiği iklimsel kaos ve açlık vebanın adeta altın çağını yaşamasına neden oldu. Kronik, yetersiz beslenmeyle bağışıklığı biten insanlık bu bakteriye karşı tamamen savunmasız hale gelmişti. Aynı zamanda Justinian vebası zayıf düşmüş imparatorlukları ve krallıkları yerle bir etti. İşte bu yüzden 536 yalnızca bir kötü yıl değil, kıyametin başlangıcıydı. Bu tek bir yıl 3 kıtada, Asya'da, Avrupa'da ve Orta Doğu'da bir neslin sonunu getirdi. İmparatorluklar küçüldü, yeni salgınlar patlak verdi ve ekonomik çöküş on yıllarca sürdü. O yıl atılan tohum yeryüzünde sadece acı ve ölüm getirmişti. Bugün o yılları anlamak için Grönland ve Antarktika'daki buz çekirdeklerini inceliyoruz. Buzun içindeki küller ve kimyasal izler bize o dönemin ne kadar karanlık, ne kadar soğuk olduğunu fısıldıyor. Modern çağın rahatlığı içinde bazen geçmiş felaketleri unutuyoruz. Fakat 536 bize küresel bir olayın ne kadar hızlı, ne kadar yıkıcı olabileceğini gösteren en büyük ders. 536 yılı bitti ama etkileri sonraki yüzyıllara yayıldı. O yıl dünya tarihinde bir dönüm noktası oldu. Dünyanın en kötü yılı unvanını şüphesiz hak ediyor. Çünkü bu yıl insana doğanın gücünü ve hayatın ne kadar pamuk ipliğine bağlı olduğunu en acı şekilde hatırlattı. Sizce de 536 bu unvanı hak ediyor mu? Ya da sizin aklınızdaki en kötü yıl hangisi? Yorumlarda fikirlerinizi bizimle paylaşın. Kanalımıza abone olmayı ve bu karanlık yolculuğa bir beğeni bırakmayı unutmayın. Bir sonraki Hançer Tv videosunda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.